Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler. Ee, bakalım Haziran ayı içerisinde su falınızda neler çıkacak, sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o çıksın su falınızda diyelim. Evet sevgili akrep burçları, ilk etapta üç tane bayanı böyle özellikle Haziran ayının ilk haftasında gardınızı alabilirsiniz. Sanki sizi sinirlendirmiş, kızdırmış üç kişi görünüyor. Bu üç bayan sosyal çevrenizden olabilir, iş hayatınızdan olabilir. Aslında o kişilere hiçbir şekilde asla ve asla kötülüğünüz dokunmamasına rağmen, yani bilmiyorum ama bir e, adavet besliyorlar size diyebilirim. Bu bir kıskançlık, çekememezlik olabileceği gibi e, birileri ile bağlantılı da olabilirler. Sanki böyle arada e, başka başka insanlar olabilir. Belki de bu yüzden sizinle uğraşan bu kişilerle özellikle Haziran'ın ilk haftalarında bir ters düşmeler olabilir sizin açınızdan. Böyle kapalı, kısa boylu, esmer bir bayana kırılmışsınız arkadaşlar. Bu bayandan böyle e, hoş olmayacak sözler işitmişsiniz ama yüzünüze söylememiş, arkanızdan konuştuğu için zaten bu kırgınlıklar olmuş diyebilirim. Benim yüzüme söyleseydin diyorsunuz. Arkamdan konuşana kadar gel kardeşim benim yüzüme söyle. Yüzüme söyleyemeyeceğim bir lafı neden arkamdan konuşuyorsun? Şöyle yüzüme söyle diyorsunuz ama patavatsızlık yap demiyorsunuz. Hani e, arkamdan konuşmadan önce yüzüme söyle demek istiyorsunuz. Ama burada bir kişi daha var. Bu kişi de arkanızdan konuşuyor. Daha sonra laf açığa çıktı çıkacak gibi olunca veyahut da siz duyduğunuz an, aa bak yüzüne de söylüyorum diye çat pat yüzünüze söyleyen bir kişi olabilir. Ortalığı karıştıran biri var arkadaşlar. Böyle Arap saçı gibi ortalığı karıştıran bir kişi var. Almış eline kaşığı, çay kaşığı gibi aynen sanki çay karıştırır gibi sürekli ortalığı karıştırıyor. Lakin ortam durulacak. Bu su gibi tertemiz olacak. Aynen çay kaşığı gibi daha sonra kenara atılacak. Hiç anlamsız yere kalbinizi kıranlar olmuş. Bu kişileri asla affedemiyorsunuz sevgili akrepler. Hiç yok yere sudan sebeplerle kalbinizi kıran birileri olmuş. Bu kişileri affedemiyorsunuz.
Düğün dernek kuruluyor arkadaşlar. Haziran ayında bir telaşeli ortam var. Bu düğün dernek olabilir. Ee, yani düğün salonu gibi bir yerde eğlenceli ortam içerisindesiniz. Sizin olabilir, hanenizden bir kişinin olabilir. Böyle bir kutlama e, içerisinde olan birisi var burada. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Ee, bir, bir iki ay içerisinde evlilik söz konusu ama bu kişi siz değilsiniz arkadaşlar. Sanki burada olgun bir bayan var. Ee, yani ya erkek çocuğunuz veyahut da kız çocuğunuz, böyle hanenizden birilerini evlendiriyorsunuz diyebilirim. Her şeyi hazırlamışsınız zaten. Ee, adı konulmuş, söz nişan olmuş, sadece bir düğün dernek geriye kalmış. Bunu da bir iki ay içerisinde yapacaksınız diyebilirim. Aranızdan birinizin otuz yaşlarda çocuğu olabilir, otuz otuz iki yaşlarında çocuğu olabilir. Evladınızla ilgili endişeleriniz var arkadaşlar. Çok ama çok endişeleniyorsunuz evladınızla ilgili. Sanki peşine takılan birisi var. Bu kişinin, bu partnerin ona uygun olmadığını düşünüyorsunuz ama sade düşünce değil. Sanki böyle bir hissiyatınız var. Altıncı hissiniz kuvvetli olabilir. Bu kişinin sanki ona uygun olmadığını ya da ileride mutlu olabileceklerine inanmadığınız için çok tereddütleriniz var. Adını koymuşsunuz. Yani en azından bir isteme olayı olmuş sanki evladınızın isteğiyle. Lakin hala bir tereddüt aşamasındasınız. Acaba iyi mi yaptık, acaba kötü mü yaptık diyerek. Yeni mesleğini eline almış burada bir akrep burcu bayanı var arkadaşlar. Yaşınız kaç olursa olsun öğrenmenin, bilginin yaşı yok diyebilirim. Yani yediden yetmişe kadar yaş olarak tam görünmüyor ama sanki yeni yeni bir şeyler öğreniyorsunuz. El emeğinizde, göz nurunuzda yaptığınız bir iş var. Bu işten artık Haziran ayında güzel bir tutar kazanmak üzeresiniz diyebilirim. Sizi güzellikler bekliyor arkadaşlar. Şimdiye kadar çektiğiniz parasal sıkıntılarınız yavaş yavaş sona eriyor diyebilirim. Hani herkes para sıkıntısı çekiyor diyeceksiniz ama sizler gerçekten artık nereye para yetiştireceğinizi şaşırmış durumdasınız. Allah şaşırtmasın. Evladınıza, kendinize, ailenize, evinize, yuvanıza yani çok akarınız var, pardon akarınız yok ama çok gideriniz var diyebilirim. Sanki su gibi, şelale gibi para çıkışları görünüyor elinizden. Engel olamıyorsunuz. Sanki har vurup harman savurmak değil arkadaşlar. Böyle önemli giderler, önemli harcamalar ile ilgili Bir takım paralar elinizden cukka cukka çıkıyor. Millet cukka cukka koyar kenara diyorsunuz. Ama benim kıyıya köşeye attığım gizli saklı paralar bile cukka cukka çıkıyor diyen bir akrep burcu bayanı var burada. Bu olgun bir bayan ama arkadaşlar. Bu lafı söyleyen kırk beş ellili yaşlarda bir kişi olabilir. Yaptığı birikimler bile yavaş yavaş erimeye başlamış diyebilirim. Bir mekan açılışı var arkadaşlar. Sanki e, unlu mamulleri mi desem, hamur işiyle alakalı mı desem, ya böyle sanki bir tezgahın başına iki üç kişi geçmiş. Ya nasıl diyeyim yani ma, e, mantı börek tarzı bir şey de olabilir. Yani bir işletme görünüyor. Bu işletmeyi size devredecek birisi de olabilir. Hala hazırda bir iş olabileceği gibi yeniden bir mekan açılışı, anahtarı elinize verecek, al burayı işlet kardeşim diyecek birisi var burada. Aşk anlamında büyük bir ihanete uğramışsınız akrep canlar. Ne yazık ki özellikle akrep bayanı en yakınınız, canınız, ciğeriniz ile sevdiğiniz kişiyi yakalamışsınız diyebilirim. Bu yüzden aşka küsmüş bir akrep burcu var burada. Canım can, hani canım cicim dediğim insandan başkası söylese belki inanmazdım. Ama şu an hani gerçekten gözlerime inanamıyorum dediğiniz bir durum olmuş. Çok naçar durumda kalmışsınız ama her e, ikisiyle de ilk etapta arayı açmışsınız. Lakin size yakın olan bayan size e, zaten siz her şeyi çaktığınız için bazı şeyleri ya sadece erkeği suçlayarak anlattı. Bunun suçlusu olmaz. Tabii ki eşiniz olsun, sevgilisi, sevgiliniz olsun. Erkek bakmasa bakmayabilirdi. Bu ayrı bir konu. Ama size yakın olan arkadaş ya da her ne isimse, şahsiyetsiz şahsiyet diyelim, o da bakmayabilirdi. Lakin siz durumu çaktığınız için kendisi sadece karşı tarafın ses kayıtlarını size dinletmiş. Bak benimle nasıl konuşuyordu, bak benimle nasıl ilgileniyordu, bak şöyleydi, bak böyleydi. Hatta siz o kişiyi ilk etapta hayatınızdan silmişsiniz. Daha sonradan ne yapıp edip sizi kendine tekrardan bağlamış. Ama ve lakin arkadaşlar o kişiye imalarda bulunmuşsunuz. En son açık açık benim tanıdığım birisiyle böyle böyle oldu mu diye sormuşsunuz. Tabii ki ne alakası var gibi sözler karşısında yani şaşa kalmışsınız. Gene arayı açmışsınız, gene barışmışsınız. Sonradan bu bayan Size bütün çıplaklığıyla bazı ses kayıtları dinletmiş olabilir. Artık şu saatten sonra ben sana nasıl güveneyim diyorsunuz. Ve bu kişiye karşı bir ahınız var sevgili akrepler. Hem o bayana hem de diğer erkeğe karşı bir ahınız var. Bu ahınız yerini bulacak diyebilirim. İki tane erkek var sevgili akrep burçları. Sizinle birçok kişi uğraşıyor ama özellikle iki tane akrep sizinle, pardon akrep bayanı, iki tane erkek sizinle aşırı derece uğraşıyor diyebilirim. Aklını fikrini sizle bozmuş, lakin size bir tuzak kurmak için, entrika kurmak için tehlikeli ortamlar var arkadaşlar. Bakın, tehlikeli ortamlar kurup sizi çaresiz bırakmak isteyen birileri var. Bu oyuna gelmeyeceksiniz. Ufak bir rahatsızlık geçirebilirsiniz arkadaşlar. Haziran ayının ilk iki haftasında rahatsızlıklar silsilesi sizi vurabilir. Böyle <clears throat> aslında yatak döşek yatmanız gerekirken gene, gene de hani <clears throat> ayakta geçireceksiniz, ayakta atlatacaksınız bu rahatsızlığınızı diyebilirim. Evet sevgili akrepcanlar, bakalım Haziran ayında tarot kartlarımız sizlerle ilgili neler söyleyecek. Bakalım arkadaşlar, sevgili akrep burçları. Bugün de böyle yapayım arkadaşlar. Size vermek istediği bir mesajlar var demek ki. Evet sevgi, bunu alayım ya. Bakalım sevgili akrepleri Haziran ayında ne tür mesaj bekliyor? Aşk, iş, maddiyat. Kartlarımızın vermek istediği mesaj nedir acaba? Dileğiniz kabul oluyor sevgili akrepler. Aklınızdaki, hayalinizdeki dileğinizi artık e, inşallah kabul olduğunu göreceksiniz. Bakın, yıldızınız parlayacak. Yıldız düşüklüğünüz olabilir ama Haziran ayında artık yıldızınızın parladığını görebilirsiniz. Birilerine yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Hoşgörülü, yardımsever kişilikte olabilirsiniz. Zaten bu karakteriniz ön planda olduğu için bazılarına ben insanım, senin de insan olduğuna inanıyorum diyerek yardım ediyorsunuz. Ama bu yardımlardan büyük bir nankörlük görüyorsunuz. Herkes yardımınızı hak etmiyor diyebilirim. Adamına göre, insanına göre yardım edin sevgili akrepler. Daha sonrasında büyük bir pişmanlıklar yaşamamak için kime yardım ettiğinize gerçekten çok ama çok dikkat edin. Siz ben insanım, senin de insan olduğuna inanıyorum diyerek yardım ediyorsunuz. Ama onlar tepenizi affedersiniz yapmaya kadar gelebiliyorlar. Bu yüzden insanlara yardım ederken birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var.
Ee, sizlere karşı büyülerle uğraşanlar olabilir sevgili akrep burçları. Ruhen psikolojik olarak bir çöküntü içerisinde olmuş birisi olabilir aranızda. Çünkü o kadar çok kötü enerji yapılıyor ki size. Ne ben söyleyeyim ne siz sorun arkadaşlar. İnsanların derdi siz olmuşsunuz. Özellikle başıboş insanlar, boş gezenin boş kalfaları sizinle çok uğraşıyor diyebilirim. Ee, işi gücü yerinde bir kişiden de böyle bir e, durum alabilirsiniz. Ama o yapan ve yaptıran olabilir. Boş gezenin boş kalfalarına da uygulattırabilir. Çok dikkat etmenizde fayda var. Sanki çevrenizi büyücüler sarmış olabilir. Ama bu kötü büyüden bahsediyorum arkadaşlar. Kara büyüler, kötü büyüler. Hani Allah-u Teala'nın verdiği dualardan bahsetmiyorum. Gerçekten kötü niyetli insanlardan bahsediyorum. Her ne olursa olsun, ne kadar büyü yaparlarsa yapsınlar, ne kadar kötü blokaj uygularlarsa uygulasınlar, İmparatoriçe sensin arkadaşım. Sevgili gönül dostum, sevgili arkadaşım, Akrep Burcu bay ve bayanları, ne kadar kötü enerji uygulasalar da size, siz imparatoriçesiniz. İlla ki bu imparatoriçe dişil enerjide olması gerekmiyor arkadaşlar. Baylar için de geçerli. Asilli, asaletinizden, bolluk ve bereketinizden, veriminizden hiçbir şekilde asla ve asla kısamayacaklar. Sizin betinizi, bereketinizi gidermek için, bereketsizlik vermek için, bereketsizlikler silsilesi ardı ardına gelmesi için sizlere bir büyü yapılmış olabilir, bir blokaj yapılmış olabilir. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açmak için de size uygulanmış bir büyü var arkadaşlar. Ama bu büyüden inşallah kurtulacaksınız ve ayna görevini görecek. Size yapılan büyüler inşallah yapana ve yaptırana geri dönecekler. Size bazı musallatlar başınıza sarmış olabilirler. Bu musallatlar o kişilere geri dönecek. Çünkü bolluk ve bereket sizin, hiçbir şekilde bolluğunuza ve bereketinize su düşüremeyecekler. Bakın ne kadar asil ve asaletlisiniz. Size birçok yanlış yapılmış arkadaşlar. O kadar çok yanlış yapılmış ki kendi yaptığı hataları sizin üzerinize yıkmaya çalışan birileri olmuş. O kişilere karşı bile Allah'a havale etmişsiniz. Asilliğinizden asla ödün vermemişsiniz. Bakın asaletli bir şekilde, asil bir şekilde oturuyorsunuz. Ben sizin seviyenize düşemem diyorsunuz. Ama siz bir şey demeseniz bile yüce yaratan intikamınızı o kişilerden o kadar güzel bir şekilde alacak ki Rabbimin tokadı yaman olacak. Bir sağdan bir soldan güzel bir şekilde o kişileri nakavt edecek. Sizi nakavt etmeye çalışan insanları Allah-u Teala nakavt edecek. Çünkü siz de Allah-u Teala'nın kulusunuz, onlar da. Yüce Yaratan diyor ki ben doğruyu yanlışı çok iyi biliyorum. Bir insanın üzerine bu kadar gidilmez. Bir insanla büyüler ile bu kadar uğraşılmaz. Haksızlık ile, adaletsizlik ile bu kadar uğraşılmaz. Artık Ben ele alıyorum. Bu kulumun bu kadar çektiği yeter. Siz de benim kulumsunuz ama adaletimden asla sual olunmaz diyor Yüce Yaratan ve size karşı haksızlık yapan herkesi, iftira atanları, haksızlık yapanları, büyülerle uğraşanları alaşa edecek diyebilirim. Yani herkes yaptığına pişman olacak sevgili akrep burçları. Bakalım sevgili akrepler, melek kartlarımız sizlerle ilgili neler söyleyecek sevgili dostlar. Kabuğunu kır diyor arkadaşlar. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi diyen bir kart geldi. Güzellik. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasına izin ver diyor. Coşkuyla atla. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Büyük bir başarı elde etmek üzere olabilirsiniz. Gökkuşağını görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel bir yunus, güzel bir balık yakalayabilirsiniz. Kısmetleriniz inşallah ardı ardına gelir ve sizi hiçbir şekilde yıkamazlar. Evet sevgili akrepler, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğeni yaparsanız süper olur. Destek veren herkese saygılarım sonsuz arkadaşlar. Kanalımı desteklerseniz, ah, gönlünüzde bana da yer edinirseniz, evinizde, yuvanızda bana da yer açarsanız ne mutlu bana arkadaşlar. Buradan hepinize kucak dolusu sevgiler. Sizlerin de inşallah sevgisine mazhar olurum diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani söylediğim gibi desteklerseniz yavaş yavaş büyüyüp kocaman, gönül bağımız kopmayan bir aile oluruz inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın canlar. Bay bay.